Herkese merhabalar. Otobanda araç kullanma kurallarından bahsedelim arkadaşlar. Otobanla ilgili bilmeniz gerekenler nelerdir? Kısaca bahsedeyim. Otobanlarda durmak, duraklamak, park etmek, geri gitmek, geri dönmek, U dönüşü yapmak yasaktır. Bakın üst tarafta tabelada O dört otoban E seksen dokuz uluslararası karayolu. Burası hem otoban olarak geçiyor hem de uluslararası bir karayolu olarak geçiyor. Bilginiz olsun. Otoyolda yolcu indirmek, bindirmek kesinlikle yasaktır arkadaşlar. Şimdi ta sağ tarafımızda bir tabela görüyorsunuz. iki yüz elli metre sağ tali yoldan ana yola giriş noktasını gösteriyor. Bakın şurada da tali yol işaretimiz var. Tali yolda her zaman otobana çıkarken de hızımızı azaltmak gerekiyor. D demek arkadaşlar otobanlarda devlet karayoluna dönüş var ileride demektir. Ee, bunlar da önemli. Eğer devlet karayoluna dönmek istiyorsanız ileriden yolu kaçırmayın, yol ayrımını kaçırmayın. beş yüz metre bakın diyor ki beş yüz metre sonra sağdan dönüşünüz var. Samsun, Kırıkkale, yine otobana devam edeceksiniz diye sizi de ne yapıyor? Uyarıyor. Evet. Havalimanı ileriden devlet karayoluna dönüşün olduğunu da bize bildiriyor. Bakın şurada dikkat ederseniz sol tarafta arkadaşlar, sol tarafta ayrıcılar var. Ayrıcıları gördük trafik levhalarından. Ayrıcı demek burası bir tehlikeli nokta demektir. Tehlikeli noktada özellikle geceleri yansır. Trafik kazalarını önlemek amacıyla refüjlere çarpmamak için konmuştur. Tabii otobanlarda hız kurallarımız çok önemli arkadaşlar. Hızımız şu anda kullandığımız otomobil. Otomobilin hız limiti yüz otuza çıkarıldı otobanlarda. Otobanda yüz otuzla gidebilirsiniz diye bize de Evet, yine sağ tarafta işaretlerimiz şehir merkezi birinci çıkışta, şehir merke-, merkezine dönüş noktası. Şu an trafik gayet sakin. Kızılcahamam, Kahramankazan, İstanbul D yedi yüz elli Devlet Karayolu'na ileride döneceğimizi de bize ne yapıyor? Tabela işaret bildiriyor. Bakın sağ taraftan şehir merkezine gideceğimizi, ileriden O yirmi otobanda E seksen sekiz Uluslararası Karayolu'nda gittiğimizi bize bildiriyor. Bakın şurada tali, ana yol, tali yol çiz-, e, işaretlerimiz. İşte refüjler. Refüjler tehlikeli noktalara konuyor. Yol ayrımları özellikle sağlı sollu gireceğimiz yollarda. Bakın arkadaşlar, e, dikkatli gitmek lazım. Hızınızı azaltın, refüje çarpmayın diye bizi uyarıyor. Evet. Hemen sağ tarafımızda yine bakın bir ana yol, tali yol işareti. iki yüz metre sonra tali yoldan sağ taraftaki araçlar tali yoldan ana yola çıkıyorlar. Çıkarken dikkatsiz çıkabilirler diye de bizi de uyarıyor. Ee, sürücüleri uyarıyor. Hızınızı azaltın. Bakın hemen sağ tarafımızda işaretimiz arkadaşlar. Şurada otobanlarda asgari hız kırk, azami hızımız yüz otuza çıkarıldı. Yine jandarma, polis, karayolları ve ambulans ekibine herhangi bir şey olduğu zaman ekibe bilgi verebilirsiniz diye de bizi yoldaki yol levhaları bilgilendiriyor. Takip mesafesi çok önemli arkadaşlar. Takip mesafesine kesinlikle uymalıyız. Önümüzdeki araçla aramızda takip mesafesini her zaman korumalıyız. Hızımız eğer yüz yirmi ise altmış metre mesafe bırakılması gerekiyor. yüz otuz ise altmış beş metre önümüzdeki araçla aramızda bir mesafe olması gerekir.
En çok dikkat edile, edilmesi gereken noktalardan birisi arkadaşlar, otoyollarda yol her ne kadar boş olsa da bakın ben şeridimi değiştireceğim. Sol şeride geçeceğim. Sinyalimi vermeliyim değil mi? Sinyalimi kesinlikle. Bakın şurada olduğu gibi. Evet, sinyalimi vermeliyim ve şeride öyle geçmeliyim. Evet. Otobanlar özellikle daha çok dikkat edilmesi gereken yollardır. Düz oldukları için çok hızlı gitmemek lazım. İnsanların uykuları geliyor ya da yorgun, argın olduklarında otobanlarda trafik kazaları çok fazla oluyor. Evet, gördüğümüz gibi yine bize yollardaki tabelalar size uyarıda bulunuyor. İleriden sağa gitmek istiyorsanız beş yüz metre sonra sağa dönebilirsiniz ya da yüz metre sonra sağa dönebilirsiniz gibi. O yirmi otobanı E seksen sekiz uluslararası karayolunu bildiriyordu. Otoyollara yayalar, at arabası, lastik tekerlekli traktör, el arabasının girmesi nedir? Yasaktır. Aynalarımızı mutlaka zaman zaman kontrol ediyoruz. İç dikiz aynamızı sağ bakın. Sol dikiz aynamızı, iç dikiz aynamızı, yolu takip ediyoruz ve sağ dikiz aynamızı da ne yapacağız arkadaşlar? Kontrol edeceğiz. Yani evet. Kurallara uyarsak arkadaşlar, kurallara uyarsak kazaya karışmayız. Takip mesafesi çok çok önemli. Sinyal vermek, şerit değiştirmek. Şerit değiştirirken mutlaka sinyalimizi vererek şerit değiştirmek lazım. E D S elektronik denetleme sistemi bakın. iki yüz metre sonra tali yoldan ana yola çıkış, ortalama hız tespiti noktaları. Evet. Asgari hızımız kırk. Azami hızımız yüz otuz. Durmak, duraklamak, park etmek, U dönüşü yapmak yasaktır. Emniyet şeritlerinde İşgal etmiyoruz. Bakın emniyet şeritlerinde işgal etmiyoruz. Emniyet şeridinde niçin konmuştur? Hemen sağ tarafta, devamlı çizginin sağında. Aracınız yolda kaldı, arıza yaptı. O zaman emniyet şeridini ne yapıyoruz? Çekiyoruz. Emniyet şeridini çekmekle kalmıyoruz. Tabii ki otuz metreye engel işaretimizi koymamız gerekiyor. Kaza olduğu zaman, bir kaza yerinde gittiğiniz zaman mutlaka kaza yerinde koruma altına almak lazım. Gerekirse yolun tamamını e, ne yapmak lazım? Kapatmak lazım arkadaşlar. Büyük kazalarda, işte otobüs kazaları, kamyon, tır kazalarında kesinlikle yolu kapatmak lazım. Çünkü siz eğer otuz metreye ve ikinci nokta yüz elli metreye her ne kadar koysanız da engel işaretinizi ve reflektörünüzü, arkadan gelen otobüs ya da tır duramayabilir ee, ve orada maalesef olumsuz olaylara sebep olabilir. Ondan dolayı ne yapıyoruz? Kesinlikle kaza yerlerini koruma altına almak lazım. Koruma, bildirme, kurtarma, biliyorsunuz ki ilk yardımın temel uygulamalarını mutlaka uygulamak lazım. Her nereye gidersek gidelim arkadaşlar, hızlı gitmemek esas amaç. Yani kurallara uyarak gitmek çok önemli. Kurallara uyarsak kazaya karışmayız. Önümüzdeki, sağımızdaki ve solumuzdaki araçları zaman zaman, özellikle sağımızdaki ve solumuzdaki araçları zaman zaman aynalarımızdan kontrol etmek lazım. Eğer kazaya sebep olacak e, araçlar hissediyorsanız onlardan uzaklaşın. Tabii ki e, otobanlarda sol şeritler geçiş üstünlüğüne sahip araçların gitmesi gereken şeritlerdir. Sağ şeritler otobüs, kamyon ve yük taşımacı, yani yolcu ve yük taşımacılığı yapan araçların en sağdan gitmesi gerekiyor. Hız sınırlarımız çok önemli. Hız sınırlarına uymak lazım. Kavşaklara yine yerleşim yerleri dışında yüz elli metreden sinyalimizi bildirmemiz gerekir. Eğer şehir içerisinde araç kullanıyorsanız kavşaklara otuz metre kala sinyal vermeniz gerekiyor.
Biz otobandayız. Şu anda burası yerleşim yeri dışı. Eğer sağa ya da sola döneceksek mutlaka yüz elli metreden sinyalimizi ne yapmamız lazım? Vermemiz söz konusu, vermemiz gerekiyor. Evet, bakın burada yine yüz otuz ve kırkı gördük. Bilgi işaretlerimiz otobanlarda bizi bilgilendiriyor. Herhangi bir olumsuz durumda mutlaka bilgilendirme yapın. Bakın sağ tarafta bir araç dörtlülerini yakmış duruyor emniyet şeridinde. Yanlış. Bu şekilde durulmaz arkadaşlar. Dörtlülerini yaksan da, dörtlüleri yakmak demek aracım bozuldu, yolda kaldım. Acil bir işim çıktı ya da bir telefon görüşmem var acil. Mutlaka engel işaretimizi ya da reflektör işaretimizi koymamız gerekiyor. Engel işareti otobüs, kamyon ve çekicilerde bulunuyor. Reflektörümüz otomobillerde en az iki tane bulunuyor. İleri sürüş tekniklerinde arkadaşlar sağımızdaki, solumuzdaki ve önümüzdeki aracın kaza yapabileceğini hissetmek çok önemlidir. Yanlış bir, e, manevra yapacağını sezinlememiz çok önemli. Bu açıdan yolda uykunuz geldiği zaman, yorgunluk hissettiğinizde mutlaka ve mutlaka, e, yolunuza devam etmeyin. En yakın dinlenme tesisinde dinlenin. Kahvenizi, çayınızı için ve kendinize gelin. Arabanızdan, arabadan inin, araçtan inin. Bir, e, hava alın, sonra devam edin. Bakın.